Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bitcoin acil durum videosuyla karşınızdayım. Dünkü videoyu izlediyseniz eğer şu anda kârda olmanız lazım arkadaşlar. Çünkü biz düşüşün geleceğini söylemiştik. Güncel fiyat şu anda 34.682 dolar seviyesinde ve 35.071 dolar altında kapanış gelmesi durumunda arkadaşlar düşüş 33.200 dolar seviyesine kadar seyredecek. Burası kesinleşti diyebiliriz artık. Yükselişlerde yine söylediğimiz gibi belli başlı direnç seviyelerimiz var. Fakat biz hala yükselişin sinyalini alamadık Bitcoin'de. Yani Bitcoin düşmeye devam edecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi düşen trendin de altına kırılım geldi ki çok sağlam bir kırılım geldi. Yani yekten aşağıya sarktı arkadaşlar ve 36.571'i kırmasıyla birlikte 35.071 desteğini de kırdı. Şu anda 35.071 desteğinin altındayız. Burası 11 kapanışından önce eğer kapanış gelirse direnç görevi görecek. Bundan sonra buraya tekrar bir yükseliş gelebilir arkadaşlar. 35.000 dolar seviyesine kadar ve üzerinde kapanış gelmemesi durumunda doğrudan 33.200 dolar seviyesine kadar bir geri çekilme yaşanır Bitcoin'de. Geri çekilmeler alım fırsatıdır. Buralardan maliyetlenmek gerçekten eğer maliyetlenebilirseniz çok şanslısınız arkadaşlar. Çünkü Bitcoin şu anda ucuz. 34.000 dolar seviyesinden, 35.000 dolar seviyesinden örneğin 100.000 liranız var. Buradan bir 10.000 liralık giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Her 2.000 dolarlık, 2.500 dolarlık geri çekilmede 10'ar bin lira ekleme yapabilirsiniz ki şu anda aylık bazda orta Bollinger bandındayız biz. Bu da orta Bollinger bandının altında kırılım kapanış gelmesi durumunda hedef alt Bollinger bandı olacağı için düşüş de daha da derinleşecektir arkadaşlar. Yani 15.000 16.000 dolara kadar bir geri çekilme yaşayabiliriz. Tabii ki bu aylık kapanışın öncelikle bir orta Bollinger'in altında gelmesi gerekiyor ama şu anda tam orta Bollinger bandındayız ve buralar alım yerleri ama kesinlikle sermayenin tamamıyla alım yapılmaz buralardan. Sermayenizin bir miktarıyla alım yapar, olabilecek problemlere karşı sermayenizin bir miktarını da elinizde tutarsınız arkadaşlar ve ona göre bir aksiyon alırsınız. Düşüşlerde ekleme yapıp hem maliyetinizi aşağıya çekersiniz hem de Bitcoin adetinizi artırırsınız. Eğer 40.000, 50.000, 55.000, 60.000 dolar seviyelerinden de maliyetlendiyseniz imkanınız varsa alım yapın arkadaşlar. İmkanınız yoksa da kesinlikle satmadığınız sürece zarar etmiş sayılmazsınız. Bekleyin.
Elbet Bitcoin yükselecek. Ne zaman? 3 ay, 5 ay, 6 ay, 1 yıl sonra sizin aldığınız seviyenin de üstüne çıkacak. 68-69 bin ATH'ın da üstüne çıkacak. Geri çekilmeler alım ve ekleme fırsatıdır. Bunu tekrar vurguluyoruz arkadaşlar. Geri çekilme dediğimiz gibi 35.071 altında 4 saatlik kapanış gelmesi durumunda 33.200'e kadar çekilecek ilk etapta. Kapanış gelmesi durumunda altında 31.215 ve sonrasında 29.500'ü seyredecek Bitcoin. Geri çekilmeler yine söylüyoruz, alım fırsatı, ekleme fırsatı. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanala abone değilseniz kanala abone olup videoya da bir like bırakmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize bol kazançlar.